Aha. Çok iyi.
Oy oy oy. Oy. Şunu biraz açayım belki heyecanlanıp patlarım. Buggy'len geliyor kanki. Buggy'le sıktın mı?
Da burada e, üç ay tatil diye bir şey yok. Her yer
Helal.
Herkese selamünaleyküm. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla hepinizin karşısındayım. Kardeşlerim nasılsınız? Bayağı oldu. <laughs> Uzun zaman oldu böyle videolar çekmeyeli. Umarım özlemişsinizdir ki ben sizi özledim. Videolara bakıyorum. Eski videoların hepsine yorumlar yapmışsınız falan. Fazla uzatmak istemiyorum. Hassasiyet videoma geçeceğim. Cihazım on iki Pro Max, hala aynı cihazı kullanıyorum. Göstereceğim ilk önce bir hassasiyetimi. Ondan sonra şu şekilde bir alın. Ondan sonra bir göstereyim detaylı. Ateş etmeyi kullanmıyorum. Aynı devam. Bunu da böyle göstereyim. Jiroskop bu şekilde. Tekrar kapalı. Alttaki jiroskop. Kontroller. Ee, nişan alırken kamera dönüşüm kapalı. Eğilme modu basılı tut. Eğil dürbün açık kapalı. Eğilirken kamera dönüşü kapalı. Hızlı dürbün değiş açık. Grafik ayarlarım bu şekilde. Ses. Sesler bu şekilde. Oyun içi yüksekte kullanıyorum. Hassasiyeti kodunu göndereyim ben size. Bu şekilde dört parmak cep telefonu.
Ondan sonra üç tane kontrol butonumuz var biliyorsunuz. Bunlar çok önemli. Zaten o videonun girişinde nasıl oynadığımı gördünüz. Daha iyi videolar var keşfetten beni tanımayan insanlar bak. Daha iyi best momentlar var. Janset'i izliyorsunuz tabi. Reklam da verdik şu an. Janset'in içerikleri gibi best momentlar var. Benim de onun kadar kafa tutacak şekilde oynayış tarzım var. Daha iyi videolarım da var. Görebilirsiniz. Hakkımızı alamadık diye bıraktık. Kontrol kodum bu şekilde. Tekrar döndük. Sizin yardımınıza çok ihtiyacım var. Tekrardan eskisi gibi yapmaya çalışacağım. Sizden ricam videoları paylaşın. Yeterli benim için. İzleyin sonuna kadar sarmadan. Ben böyle göstereyim. Kontrol dizilimimi kesinlikle tavsiye ederim. Alıştım diye söylemiyorum. Çok kullanışlı. Haritam kaydet kısmının altındadır. Sonra kaydetme, tekrar gir buraya. Plan. Bu şekilde kontrol kodumuz. Grafikler nasıl olmalı, nasıl olmamalı falan hepsini göstereceğim. K N T'de genellikle sekiz veya altı x kullanıyorum. Bana hızlandırma var diyorlar da bende hızlandırma kesinlikle yok. sekiz x'imizi takalım. Dur bir dakika. üçe çekelim. Eklenti olarak onları da söyleyeceğim. Kardeşim ben açılı kullanıyorum, dikey kullanmıyorum. Ya da baş parmaklık kullanıyorum. Siz de baş parmaklık kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim.
Ve göstermem gereken bir şey daha var diye düşünüyorum. Kontrollere geldik. Gelişmiş kontrolleri göstermedik. Buraya da bakın. Hızlı koşu hassasiyetim yüz. Üçüncü şahıs seksen yedi bakışı. Birinci şahıs doksan. Burayı göstermeden olmaz. Jiroskop daima açık. Nişan özelliklerim kapalı. Bütün hepsi bu kadar diyelim. Daha iyi videolar gelebilir. Gelecek. Ee, dün attığımız videoya da desteğinizi unutmayın. Bundan sonra beraberiz. Yayın düşünmüyorum pek ama videonun hakkını vermeyi düşün. Yani yapın kankam. Elinden geldiğince yapın. Paylaşın, bir şeyler yapın. Ben o kadar uğraştım. Beni eskiler iyi bilir. Çok konuşmaya gerek yok. Her şey için teşekkürler. Görüşmek üzere.